Evet, hazır olduğunuzda gözlükleri takabilirsiniz.
Takalım bakalım. Dın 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 dın.
Gözlükler takıldı. Harflerimiz gelecek. Harfler geldiğinde ben soruyu soruyorum. Baş harfini veriyorum. Sonra baş harfini bildikten sonra harflere dokunabiliyorsunuz. Şu an siz Hicran Hanım direkt harfi elinize istiyorsunuz ya. <laughs> Evet.
Ben baş harfim.
Şimdi ilk sorumuz geliyor.
Batuhan Sonay.
Hazırsanız gelsin bakalım.
Evet.
Salatalığın bir diğer adı da nokta noktadır. Cevabın baş harfini görelim. H.
Hıyar.
Ver.
Doğru.
Süper.
Direkt eleyebilirsiniz harfleri.
Hadi. Hızlı hemen harfleri alabilirsiniz.
Y var bende.
Bende R var
Al
Bende A var.
solda.
Aykut Y'yi.
Bende I var.
A var.
I'yı Hicran bana ver.
Bende R var.
I, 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 hayır.
I'yı Aykut'a veriyorum. Aykut.
I.
Y sende kalsın Aykut.
Sende A olacak.
Tamam, bende kalacak bırak.
A'yı Hicran'a ver.
Eyvahlar
A'yı
Bunu alacaksın Hicrancığım.
olsun.
hicrana ver.
Hicran I'yı gönder bana.
I'yı ver.
I'yı al. Ha.
Tamam, al bunu.
Ver.
Evet.
A bende.
Düzgün tutun ama.
Evet, hıyar.
E kimde?
Doğru cevap.
Oldu mu? Kıyamam Aykut burada bile ı'yı verirken al canım diye veriyor.
E, akşam eve gidecek.
Aa, öyle mi? İşte.
Ama <laughs> ama bir ara herkes, herkes kendindeki harfi söyleyip durdu.
Al canım dedik.
Bende I var, A var, H var.
Yok ama hiçbir şey görmüyorum.
Onları bir an evvel doğru yerine ulaştırmanız lazım.
Evet, doğru.
Evet, sorumuz gelsin bakalım. Nokta nokta kalp anlamına gelen bir kadın ismidir. Cevabın baş harfini görelim. G.
Gönül.
Doğru.
Hadi hemen.
E, şu Hicran'a elimdeki.
Harfler arası.
L bende en sona Batu'ya.
Bende N var.
Ö bende Aykut'cum al.
Şöyle
Ö'yü
Ortaya gelecek.
çevirecek.
N Aykut'a.
bana verin.
Ö sende.
Ne?
Bana
N bende.
Batu sana L'yi veriyorum.
Bu ne? N
Al.
L.
mi bu?
Bu
O
Bana biri bir şey versin.
Ü bu.
Hicran'a, Ü, Hicran'a.
Ah Hicrancığım. N nerede?
Ne benden bir şey geliyor sana.
N şu anda bendeydi.
Bu doğru mu?
Evet.
Aykut döndür döndür.
Doğru mu?
Aykut şeklini kontrol et hayatım.
Ve gönül doğru.
Ha. Güzel gidiyoruz. iki yüz puan aldık.
İyi bir ortalamayla gidiyorsunuz. İki tane bildiğiniz iki yüz puan.
Evet. Güzel başladık şu an.
Harflerimiz hazır. Sorumuz gelsin bakalım. Güzel kokusuyla meşhur yaz meyvelerinden biri nokta noktadır. Cevabın baş harfini görelim. K.
Kavun.
Kavun.
Bravo.
V bende, e, Aykut'cum sende.
Süper hadi.
O bende.
N bende. En sona.
Bende A var.
Bende doğru
En sona.
A
Batu'nun
yer.
Dilara'ya.
A'yı bana, evet.
Tamam.
Bana N'yi gönderin.
Nerede Hicrancığım? Ver bana.
Bir dakika bendeki doğru. Ah.
Aykut ara!
Hayır hayır ne?
A var.
Aykut onu geri göndereceksin diyor.
Bu en son. Kavun bu en son.
A.
Ay ne sen de ben ne?
Tamam.
Bana ne?
A'yı bana ver aşkım.
Aykut al bir şey. Ben doğru yerdeyim.
Hı.
Bu ne?
Evet.
V.
Ben tutuyor muyum bunu?
Evet.
Sende kalacak.
<laughs> Doğru. Doğru. Evet. Aykut'ta bir böyle bir aksama var ama ne olduğunu ben de çözemedim, biliyor musun?
Ben göremiyorum ki. Yani aksamayı da göremiyorum.
Evet. <laughs> Tesadüfe bak.
Yapma ya.
Hiç kimse göremiyor şu an Aykut. Sen göndereceğin harfe çok odaklanıyorsun. Sana gelen de bir harf var ya, ona da kucak aç.
Ama onu almaya çalışıyorum. Burada zannediyorum. Niye?
Evet, oradan da.
Buradan mı geliyor?
Evet, oradan geliyordu.
Her yerden geliyor.
Batu, Batu çok az çaba sarf ediyor. Böyle ne bende diyor duruyor.
Batu.
Hani Aykut elini uzatacak, onu alacak <laughs> falan.
Doğru yer tutmaktan kaynaklanıyor.
Ben çok panikliyorum.
Ya.
Sen panikliyorsun.
Tam bir koç.
Sen doğru panikliyorsun ama.
Aslında birimiz konuşsa biz sadece harfleri söyleyip sonra değişik şey yapabiliriz.
Yön... Evet ben konuşayım bu sefer. Herkes harfini bana söylesin, ben size yönlendireyim.
Evet. Taktik veriyoruz şu an karşı takıma.
Evet, taktiği buldular yirmi dokuz saniye kala. Bakalım
Enteresan bir taktik.
Herkes harfini söylüyor.
işe yarayacak mı bu taktik?
Tamam.
Aynen.
yirmi dokuz saniyeniz var. Dördüncü sorunuz.
yirmi dokuz saniye.
Gelsin sorumuz.
Biraz hızlanmamız gerek.
Nokta noktaya girildiğinde telefon çekmez. Cevabın baş harfini görelim.
Tünel.
T.
Tünel.
Doğru.
E bende.
N bende.
Hicran'a ver Aykut'cum elimdekini.
N bende. Aykut'a. Bana L gönderin.
Ü ben de Aykut veriyorum sana.
N bu Aykut'a bendeki.
Ü.
Bu sana.
Bak
Ü ben.
Aykut Ü'yü al
ben uzatıyorum Hicran.
Bu Ü.
tamam.
Tamam.
Bu L. Bana L'yi gönderin.
Ben Aykut al sana bir şey veriyorum.
Doğru mu?
L'yi sona gönderin.
Değiştirmeniz lazım. Aykut sen de ne olduğunu kontrol etmen lazım.
Bu ne?
Aykut sende
Bana verdiniz.
L'yi sona gönderin.
N var.
Bende E var doğru.
L mi var sende?
Bunu kim alacak?
Ü bende.
L'yi gönder sona.
Heh.
Batu'ya L'yi gönder. Al bak.
Yanlış bir taktik uygulamışız.
Bu doğru mu?
Evet doğru.
Oldu mu?
Doğru.
Aa.
Aykut.
Ay kıyamam.
Acele.
Çok ciddiye aldım.
Aykut bayağı
Bir şey söyleyeceğim.
Aykut bir
Ama bir
oyundan
gerginleşmeye
şey
koptun.
başladı.
bir şey söyle. Ben ortadayım. Yani burada trafik benim üzerimden dönüyor.
Evet.
Tüm harfler bana bir değecek gibi oluyor yani.
Evet. Sen şu an tam ortasındasın olayların ve sürekli ama bir şey
Abi yani bu ya bunun başına koyun ya sonuna koyun.
Elindeki bir şey söyleyeceğim Aykut.
ama sen de
Elindekini vermeden alma.
evet.
Aldın mı?
Elimdekini vermeye
Trafiği
Elindekini vermeden almayacaksın.
bir şey söyleyeceğim. Benim elimde bir ara iki harf vardı. Yani biri kime ver, vereyim onu?
Evet.
Aykut al sana bir şey veriyorum.
Doğru mu?
L'yi sona gönderin.
Değiştirmeniz lazım. Aykut sen de ne olduğunu kontrol etmen lazım.
Bu ne?
Aykut sende
Bana verdiniz.
L'yi sona gönderin.
N var.
Bende E var doğru.
L mi var sende?
Bunu kim alacak?
Ü bende.
L'yi gö
ama sendeki sıkıntı şu, iki harfi de bilmiyordun ne olduğunu.
Evet, bilmiyordum.
Bu ne? Bunu ne yapalım? Bu ne? Bu ne deyip kaldırdın.
Herkes kime ver, veriyorsa o harfi söylesin.
Aynen. Neyse dört, yedi soru mu var normalde bu
Dört bildiniz.
Kaç saniyemiz
bölümde?
Evet, yedi, altı saniyeniz
var?
altı
Altı saniye var.
var.
saniyede
Yani
Altı saniye mi?
Evet.
Cevabı bilmemiz bize puan veriyor mu?
Yok maalesef.
Asan, asanı çıkardı hayatını.
maalesef şu an Merkür gerilemesi dursa bile bilemezsiniz yani.
Yok canım, altı saniyede çok zor.
<laughs> Öyle kötü bir durum.
Beşinci sorumuz gelsin. Yedi günden oluşan zaman dilimine bir nokta nokta denir. Baş harfi görelim. H.
Hafta.
Bravo.
Döndürün hemen.
Bende T var, bu hicranda bana A gönder.
Ben bunu biliyorum ki. A.
Ha, ben de T
A.
A.
A gönder. A.
Ah.
Bu ne? Bu ne?
Ah ya.
Ne?
Hicran A'yı versen oluyordu biliyor musun?
Hicran. A'yı nereye götürüyorsun Hicran? Sağ elinde A var.
Ben bu sefer doğru kaldı bende değil mi?
Evet doğru. Şu an Aykut'la Dilara doğruydu.
Aykut'u uzatıyorum.
Ama bende doğru var.
Ama zaten burada vardı.
Uzatmaman lazım.
Açabilirsiniz gözlüklerinizi.
Ne ne ne.
Bak A'yı da elindeki A'yı yan tarafa versen Batuhan'a Hicran.
İstedim de ha.
Olsun ya.
İki tane A var değil mi?
F, F diye verdi.
Çok iyiydiniz ya.
Harbiden.
Vay, aşırı iyiydiniz.
İyi miydik?
Ben sana
Hayretle izledik.
Size
T'yi verdim.
dokuz yüz elli puan.
merak ediyorum ne yapacağınızı.
Tamam kötü değil, kötü değil, kötü değil.
Olsun be.
Ben buradayım.
Kaç aldık?
Hadi bakalım.
dokuz yüz elli puan. Dört tane bildik.
Dört bildiniz.
Onların bizden az bilmesi lazım.
Dört bildiniz, dört yüz puan aldınız.
Yani az bilse iyi olur.
Rolleyebiliyor muyuz?
Yok.
Evet, buyurun.
Ben, hadi bakalım, geç bakalım baş harfi olmaya.
Ben de ekibimin yanına gidiyorum arkadaşlar. Konsantreyiz. Baş harf benim ona göre. O bende, bu bende, kaldırıp istiyorsunuz. Bu kadar basit. Hadi. Hazırız. Evet. Taktık.
Evet, sorumuzu alabiliriz. Nokta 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 genellikle entelektüel kişilerin taktığı bir aksesuardır. Baş harfi alalım. F.
Fular.
Fular.
Doğru.
Doğru.
Bravo. Fular.
R bende.
F bende.
U.
Bende A var sende.
U.
L bende. U'yu ver abi.
Al şunu.
Ha, tamam, L ikinci harf.
R'yi R'yi
Hayır.
L'yi al.
göndersenize. R.
Bu ne?
Hayır, hayır arada U var.
U var. U bende.
Ha pardon.
Nasıl bir kopya
Ama
L bende.
bu?
te tereddütlü olmaya da bilirdi.
L bende.
Evet. R, R'yi doğru tut.
Çok iyi.
Şey, ha. Fular.
Ben bu arada
Ee, fularda L'yi ikinci harf sandım da.
Ben evet bence de.
Pardon.
Abi kaç saniyede bildik?
yirmi bir saniyede bildik.
Yani çok sevinecek kadar da iyi bilmedim.
Güzel değil. Karşı taraf da ilk soruyu on sekiz saniyede bildi.
Evet.
Sıkıntı yok.
Gelsin yeni sorumuz. Tahin veya irmikten yapılabilen tatlılardan biri nokta noktadır. Cevabın baş harfini görelim. H.
Helva.
Bravo, doğru, doğru.
E bende.
A, V.
H bende.
E, al abi.
L bende. L'yi al.
V, bende.
L'yi al.
E'yi verin bana.
L'yi bana ver.
Al,
A'yı ver abi.
A'yı gönder
A'yı ver.
Ee, Şey A, A,
A'yı ver.
A alın abi A'yı.
Al.
Evet.
Bir dakika.
Sen L'yi ne
A bende.
Abi E'yi verin dedim.
Abi L.
E, A'yı al.
E'yi.
E nerede abi?
A, ba E nerede?
Abi niye sessizsiniz?
Bende A var.
Söylesenize
Abi versenize E'yi.
A'yı versene Doruk.
Eren'le Sevkan niye konuşmuyorsun?
Doruk A'yı versene.
A burada.
Al al.
Oğlum biri bana E'yi versin.
H burada. E, bu ne? Yani. Bende E var.
Versene abicim bana E'yi.
Al.
Evet.
Tamam.
Evet aldın. Kavuştun ene. Bir de doğru tutsan demek ki. Bravo.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Ya.
Ya tam olarak neyi yap yapamadınız? Bir şey yanlış oldu.
Ya Doruk diyor ki bende E var diyor. Yanlış değil mi Doruk?
E versene baba E'yi.
Tamam pardon kanki.
Doğru.
Bu arada hakkımı yemişsiniz. Ben burada iyi trafik yürütmüşüm yine yani.
Ama orada bir şeyler oldu. Siz o, kendi harflerinizi o kadar sahip çıktınız ki buraya yollamadınız.
Hayır bir kere
Abi harf alamadım ki.
Harf alamadım diyor.
Ya Eser abi.
Harf, harf alalım.
A diyorum bana E veriyor.
Bana harf verilmedi ki, ben onu anlamadım. Sağdan soldan bekliyorum, bir şey geldi.
Hayır, Alper, Alper hep ikinci harfi, üçüncü harfi karıştırıyor.
Arkadaşlar şimdi kelimeyi kafamızda kodlayalım. Herkes hangi harfin kendini düşeceğini bilir.
Bunu en iyi senin yapman gerekiyor ama ikidir yanlış yapıyorsun çünkü.
Ama E bana gelmedi.
L'yi E zannetti çünkü.
Ya trafik Doruk'tan.
Evet.
Al abi L.
Sorun değil. Çok güzel gidiyoruz. Bu hızla gidersek bir tane daha zor biliriz gibi duruyor.
Pardon.
İki tane bilip en azından onlar kadar yapalım, tamam mı?
Tamam abi.
Hadi çok hızlı.
Hadi çok hızlı.
Tamam, tamam.
İnanılmaz hızlı yapalım.
Sorumuzu alalım. Nokta nokta çekmek için bankaya başvurulur. Baş harfi görelim. K.
Kredi.
Kredi.
Bravo. Evet.
E, E,
R bende, R'yi al.
İyi bende.
Hadi yapabilirsin.
İ, İ'yi versene.
İyi al. İyi al. İyi burada.
İ burada, D'yi ver.
Dur.
R'yi ver bana. R.
Al şunu, ne, ne veriyorsun?
Al E'yi al, D'yi ver.
Abi gitti ya.
Abi, abi bu nasıl takım ya?
D, D burada.
Evet güzel güzel.
E bende. E bende.
Kaldırın abi. Abi Doruk, Doruk da.
Böyle mi?
Hangi böyle mi?
Pardon.
Abi ya olabilir.
Hala yapamadılar aslında, biliyor musun? Süre bitti yani.
Doruk biraz aç sen, bir dinlen, gözleri aç.
Abi ne oldu?
Biz de açabiliyor muyuz şu an?
Ha, bir, biraz açın.
Tamam, doğru zaten.
Biraz açın kapatın sonra.
Bir şey söyleyeyim mi? Hala yapamadılar.
ben-
Orayı düzelttiğinde E'yi değiştirdi.
Evet.
O sıra mı?
Evet.
Ya Allah aşkına bırakın, kurban olayım.
Diğer soruyu, diğer
Bize acıyın ya bize.
Yalnız bizim kelimelerde fular, kredi.
Yere düşürdü verdim.
Zor muydu?
Yok yok ikinci harfinin
Şey oldu. Eren sen insanları dışlamaya mı çalışıyorsun orada?
Evet. Fitne fesat her türlü.
Ya dedikodu yapıyorsun.
Bir gözünü açsana bak.
Niye yapıyorsun?
Doruk. Alper açsana bir.
R- R'ye demin neler yapmış olduğunu bir hayal etsene R'ye.
Ben de, ben
R'yi böyle yaptın. Böyle yaptın. Böyle yap. Yapılabilecek en kötü her şeyi yaptın R'yle.
Yerde alırken ben acaba dedim
Ha, düşürdün.
Kanka sen bana veriyorsun şak diye veriyorum o tarafa. Doruk'tan bana bir şey gelmiyor. Deliriyorum.
Doğru görür bir kopya çek be adam be.
Alper abi kredim bitti abi.
Bitti.
Sen yapamadığın için Eren'le Sefkan hemen seni burada dedikodu yapmaya başladılar.
Benim şöyle bir önerim var. Biz gözleri açık beş saniyede yapmaya çalışalım.
Evet ya abi bize bir toşu.
Gözleri açık deneyelim. Hadi tamam hadi kapat kapat abi.
Abi beş saniyemiz var.
Mümkün değil yapmanız. Açıkken de yapamayız biz.
Son beş saniye.
Beyler kendimizi rezil etmeyelim bırakalım.
Sorumuzu alalım. Nokta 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 büyük ve zehirsiz bir yılan türüdür. Baş harfi görelim. P.
Piton.
Doğru.
Doğru.
Kaldır abi çabuk çabuk.
Evet.
Ya birbirine yolla kaldır. İyi kaldır. Kaldır bakayım. Herkes emin mi buldular? Pinot. Pinot. Olur.
Bu sayılsın ya.
Sayılsın mı?
Bir şey söyleyeceğim. Herkes çok kötüydü. O yüzden işte yaptım. Ya aranızdan seçemiyorum kim daha kötü olduğunu. Sen, sen bayağı kötüydün. Yani çünkü aynen.
Da iyi, fena kötü değildi yani. Sen de iyi.
Ay, do- evet.
Ben çok kötüydüm de.
Doruk şov yaptı. Doruk şey gibi ya. O Doruk böyle oyunu daha çözmemiş gibi geldi bana. Değil mi harfler?
Ben bir ara şey zannettim. Gözleri açık beni böyle hadi bulsana der gibi sanki bana dalga geçiyordu.
<laughs> Yakalayamadım.
Ben bu arada şey düşündüm. Fularda ikinci harf U çıktıysa ulan kredide de ikinci harf R değil midir acaba?
İyi olabilir mi dedin doğru.
Madem o kadar
Ama abi florla yani bize bir de...
Yani abi harbiden.
Kredi.
Flörle işimiz
Arkadaşlar bi- bilmeyle ilgili bir sıkıntınız olmadı yani.
Fular fu U.
Harfleri götür gönderemediniz.
Evet.
Evet iki tane iki mi bildik?
Üç tane bildiniz mi?
Üç mü?
Üç, üç.
Çok bile bize. Ben şaşkınım.
Tamam lan.
Ay,
Çok bile abi.
Üç bayağı iyi.
Ben bir şey söyleyeyim. Bu turda ben, ben bu turda seyirci aldığımızı düşünüyorum.
Bu ekibe üç çok iyi.
Aldınız bravo.
Hayatımda böyle seyirci alan kimseyi görmedim böyle.
Mazlumun yanında yine.
Soralım oynamaya... Seyirci bize neyse ben
Sefkan bir kere hiç mazlum gibi durmuyor ki. Bıdır bıdır konuşuyor, dedikodu yapıyor.
Şu arka erkek tayfası bak her hafta benim gösterime o tipler geliyor. Ben biliyorum. Isındım zaten göz kırpıştık adam.
Şu harflerden yeni grup yapalım
Ama ön tayfayla hiç sıcak değiliz. Öyle biri gelmiyor aslında.
<laughs> Evet güzel harika oynadınız. Üç tane bildik. Mutluyuz.
Bunları eve götürebiliyor musun?
Huzurluyuz.
İkinci turda bitti. İkinci turun sonunda Lumos dokuz yüz elli puan. Seda öyle onca şeylere rağmen sekiz yüz elli puan da. Helal olsun be. Vallahi.
Allah helal olsun size.
Buradan gelir alırız.